Muhterem Müslümanlar, yeryüzüne Allah'ın halifesi olarak gelen insan, isimleriyle Allah'ı temsil etmek vazifesiyle gelen insan, bu sukutu ve düşüşü yükselmek için yapan insan, fıtratının gayesi hilkatının neticesi miraç olan insan, ağırlığı ve vakar kazanması nispetinden, azmi ve kararlılığı nispetinde Allah'ın tevfik ve inayetiyle şu dert meyhanesinden kurtulacak, burada yanmadan ve kavrulmadan, tükenmeden kurtulacak, ebedi bir varlık kazanacak, ebedi varlığın sırrına erecektir. Azim ve kararlılık insanımıza çok şey kazandıracaktır. Rabbimizin eltafı karşısında onun emirlerine göre bir vaziyet alıp azim ve kararlılık içinde bulunmam. Rabbimizin imtihanları karşısında azim ve kararlılık içinde bulunmam. Rabbimizin göndereceği musibetler karşısında azim ve kararlılık içinde bulunmam. Büyük davayı tekeffül ederken, omuzlarken, sonuna kadar götürme azim ve kararlılığı içinde bulunmam. Bize Allah Celle Celaluhu eltaf-ı sübhaniyesini azim ve kararlılık içinde bulunmamıza göre lütfeyleyecektir. Dün başka türlü, bugün başka türlü olan insanlar değil. Dün başka şekilde yaşayan, bugün başka şekilde yaşayan insanlar değil. Dünden bugüne, bugünden yarına aynı çırpıda hareket eden, aynı müstakim hat üzerinde hareket eden ve bütün davranışlarında Muhammedi olan azimli ve kararlı insan sallallahu aleyhi ve sellem, kendini kurtarmış insan ve ancak kendini kurtaran insandır ki başkalarını da kurtarabilir. Kendini kurtaramamış bir insanın kurtarma adına yaptığı artistliklerden başkalarına gelecek bir fayda yoktur. Namazsız, niyazsız ve ahlaksızlık içinde bulunan, mücadeleden insanın nefsine fayda gelmediği gibi başkalarına gelecek bir fayda da yoktur. Sadece beliren, meydana gelen bir tek şey vardır, o da iç dış farklılığı. O da nifaktır. İçinde mümin gibi görünmem. Bir kısım davranışlarda iman ve İslam istikametinde hareket ediyor gibi görünmem. Fakat kendini aşamamış bu insanın her tavır ve davranışından dökülecektir. Nefsinin esiri ve mağlubu, kararsızlığı ve ciddiyetsizliği, binaenaleyh kendi milletine ve vatanına getireceği bir şey de yoktur.
Kendi nefsi adına Herkül, milleti adına Heraklit, evvela arzularını aşmış bir insan olacaktır. Bir halaskar bekliyorsanız, dünyaya karşı sineğin kanadını dahi vermeyecek kadar bu mevzuda centilmen, azimli ve kararlı olmalıdır. Tavrını ve vaziyetini değiştirmemelidir. Allah kendisine nimet kapılarını açtığı zaman ve yığın yığın nimetler pencerelerden başına yağdığı zaman vaziyetini değiştirmeyen insan, bu azim ve kararlılık içinde bulunan insan, şahsiyetiyle bütünleşmiş ve kendini bulmuş, başka şekillere intikal etmeyi düşünmüyor çünkü aradığını bulmuş. Maveraya dair perde kalksam, binlerce alem sinema şeridine takılsa, kendisine gösterilse, ilim ve irfan adına veya vaziyet değiştirmesi adına kazanacağı bir şey yoktur. Çünkü kendini bulmuş. Çünkü nefsinin irfanına ermiş ve çünkü o adese ile Rabbin marifetine bakıyor. Gönlü Allah marifetiyle meşbuh bulunuyor. Azim ve karar. İnsanlığı kurtaracak tek şey azim ve karardır. Dün mümince davranışlar içinde, bugün dünya karşısında mağlup olmuş insan, kendisini de berbat etmiştir. Önünde koştuğu milletini de berbat etmiştir. Azmi ve kararı sayesinde, bu mevzudaki mukavemeti sayesinde, nefsini aşması sayesinde solmayan ve ölmeyen bir şey milletine hediye edecektir. Keza devirlerin değişmesine göre değişmeyen, aynı şeylere tercüman ve aynı hislere mütercim olan, aynı hakikatlara aşina ve aynı hakikatları dile getiren, Rabbinin bülbülü olmaya çalışan, Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı anlatan, azimli ve kararlı Heraklitler, milleti içine düştüğü çukurdan kurtaracaklardır. Bu millet şayet halaskar bekliyorsa, ruhta ve manadan, kalpte ve cesette kendisini kurtaracak halaskarlara ihtiyacı vardır. Rabia Adviye'nin sözünü söyleyeyim. Sen hüzünden bahsediyorsun, hüzünden dem tutuyorsun bana. Sen de hüznün eseri olsaydım, bir kadınla şurada konuşup Rabbin huzurundan uzakta bulunmazdım. Bana huzurdan bahsetmeyin. Bana kendi huzurunuzu anlatın. Davranışlarınıza kendi huzurunuzu anlatın. Millete huzur getireceğiz demeyin. Kendi huzurunuz adına bana bir şey gösterin. Millete doğruluk ve istikamet vaat etmeyin. Doğruluk ve istikameti davranışlarınıza intikal ettirin. Bana hafif olduğunuzu söyleyin ve inandırın.
Namus mevzunda hassas olduğunuzu söyleyin ve inandırın. Davranışlarınızla inandırın. Şu ana kadar bin bir çeşit yalan karşısında bin defa düşmüş kalkmış, bin defa ümidi kırılmış bir nesil, bir millet olarak bundan öte yeniden bir ümit vaat edip de ümitlerin inkisara uğramasına tahammülü yoktur. Sahabi ve tabi'in anlayışı içinde milletin karşısına çıkın. Sahabi ve tabi'in anlayışı içinde, tebe-i tabi'in duruluğu içinde, kalp saffeti içinde millete ait meselelerin altına girin. Yükseldiğiniz makamlardan istifade etmek suretiyle mallar, mansıplar tedarik etmeye kalkmayın. Zira bu sizin ortaya atıldığınız davada yalancı olduğunuza delalet eder. Yumuşak döşeklerden fedakarlıkta bulunmadığınız zaman yalancı olduğunuza delalet eder. Günde 3 defa sofralar önünüze konup kalktığı müddetçe yalancı olduğunuza delalet eder. O zaman başınızdaki külahı rica ederim atın. Elinizdeki tesbihin bağını da kırın dökülsün. Bana öyle görünmeyin. Zira şeytanın sırtında peygamber cübbesi çok çirkin görünüyor. Sahabi olun, o cübbeyi size Allah giydirsin. Tabi'in olun, o ridayı size Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem giydirsin. Milletin artık sahtekarlığa, değişik tavırlara, azimsizliğe ve kararsızlığa tahammülü yoktur. Bir yerde kurduğunuz ocakta ve bucakta, bir yerde kurduğunuz misyonda milletin kurtarılmasının felsefesini yapıyorsanız, evvela kendinizi keşfetmenizi size tavsiye ederim. Nefsin marifetine ulaşınız. Geceniz var mı size, bana söyleyiniz onu. Seccadeniz alnınızı tanıyor mu sizin? Evinizin duvarları iniltinize şahit oldu mu acaba? Yoksa rica ederim bana yalan söylemeyin. Tarihe yalan söylemeyin. Millete yalan söylemeyin. Ve arenada korkunç oyunları seyreden, duygularını kaybetmiş, kurtuluş bekleyen şu nesle yalan söylemeyin. Ahu elinizde ummanlar çalkalansın ve dalgalansın. Millete kurtuluş vaat ederken kalbinizden söyleyin. Kalbinizin olduğuna dair bizi ikna edin. Vicdan taşıdığınıza dair bizi ikna edin. Ve milletin beklediği budur. Bu azim ve kararlılık içinde olanlar Allah'ın tevfik ve inayetiyle bu tekerleği tümseye çıkaracaklardır. Temettü hakkına kapılmayanlar, vazifesini geçimine basamak yapmayanlar, yükselmek için halk içinde görünmeyenler, tavır ve davranışlarını değiştirmeyenler, olduğu gibi kalanlar, makamdan ve mansıptan kaçanlar, kendilerine açılan eltaf ve nimet imkanları kapılarını kapayanlar, onlara sırtlarını çevirenler, Resul-i Ekrem gibi, milleti, milleti, ümmeti, ümmeti diyenler, İniltilerinde daima bu saf, bu duru duygu, müteheyyiç ve mütemevviç bulunanlar. Bunlar millete kurtuluş vaat edebilirler. Bunlar milletin elinden tutup içine düştüğü çukurdan çıkarabilirler. Ve millet bunu bilmeli. Kendi kurtarıcısını da böyle tanımalı. Halaskarını bu türlü diğer gamlık içinde, hasbilik içinde, fedakarlık içinde tanımalı. Ben devlet kurduğu zaman yakınlarına krediler çıkarıp fabrikalar açan insanları camide de görsem samimiyetine inanmıyorum. Muhterem Müslümanlar, bin defa yıkılmış ve bin defa yarım yamalak tamir edilmiş bir millet olarak, o milletin içinden çıkmış yine bin defa kırık, bin defa dökük bir fert, bir parça. Sizin namınıza size söylüyorum. Sizin namınıza bütün zamana sesleniyorum. Eğer neslimizi behamal kurtarmak istiyorsak, bu milletin beklediği şeyi vermek istiyorsak, gönül kadar ceset, ceset kadar gönül, iç kadar dış, dış kadar iç, içe sahip olmamız lazımdır. Bir Herkül kadar güce ve kuvvete, Ömer kadar imana sahip bulunmamız lazımdır. Ebu Bekir gibi sıddıkiyete yükselmemiz lazımdır. Resul-i Ekrem'in etrafında halkalanmamız lazımdır. Demiyorum ki ben, öyle yapanlar gelmesin ve doğru olmasınlar. Öyle yapanlar işe sahip çıkmasınlar. Öyle yapmak isteyenler içimizde bulunsunlar. Öyle yapmak isteyenler Resul-i Ekrem'in cemaatinin içinde bulunsunlar. Neye davet ediyoruz? Kime çağırıyoruz insanlığı? Neyin bayraktarlığını yapıyoruz? Elimizde şahbal halinde, afak alemde gösterdiğimiz şey nedir? O İslam'dır, imandır, Kur'an'dır. O sahibi Kur'an Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bunları gösteriyorsak, onlar bir vadide, biz bir vadide olmaz böyle şey. Ümmetime öyle bir zaman gelecektir ki, camileriyle balep dolduracaklar, içlerinde bir tek Müslüman olmayacak, zayıf dahi olsa.
Bu hadis insanı ürpertici mahiyettedir.
Ara sıra yolu oraya uğrayacak, fakat kalbiyle gelmeyecek. Ve yine zayıf bir hadisin şu ürpertici mahaline dikkatinizi rica ediyorum. Zaman gelecek ki ümmetin bir vadide, Kur'an'da bir vadide, kitaplarıyla alakaları bulunmayacak. İşte siz manzaraya bakın ve bunu görmeye çalışın. Kur'an diyerek sokaklara dökülenler, din diyerek sokaklara dökülenler, sağı solu kırıp geçirenler ve fakat bu arada secdesiz başlar, utanmayan yüzler, terlemeyen alınlar, kirli vicdanlar, paslı vicdanlar, Allah'la münasebetsizler ve Allah'tan kopmuş kopuk kimseler.
Bunların millete vaat ettiği, vaat edeceği, getirdiği ve getireceği bir şey yoktur.
Nefsimle beraber sizi sahabi ve tabi'in olmaya çağırıyorum.
Siz dine ve diyanete çağırmanıza mukabil, ben o mevzuyu meskutuna geçiyorum. Ben sizi sahabe ve tabi'in olmaya çağırıyorum. Kema tekunu yuvella aleykum. Sahih hadiste Resul-i Ekrem buyuruyor. Nasıl iseniz öyle idare edilirsiniz. Kema tekunu yuvella aleykum. Süt olursanız süt kaymağına sahip olursunuz. Yoğurt olursanız yoğurt kaymağına sahip olursunuz. Taban neyse tavan da odur. Temel neyse kubbe de odur. Ben sizi sahabi olmaya çağırıyorum. İnsanlığın belli bir döneminde büyük davayı omuzlayan sahabi olmuştur. Ve üç asırdan beri yıkılan, maddesiyle manasıyla yıkılan ve derbeder olan bu cemaat yeniden ayaklar üzerine doğrulmayı düşünüyorsam, ancak sahabi olarak doğrulacaktır. Ancak tabi'in olarak doğrulacaktır. Belki bu sayede benim gibi mücrimler, yarıya kadar çirkef ve günah içinde hayatını geçirenler, 25 seneden beri çatlak sesiyle millete seslendiği halde nifaktan kurtulamayanlar, minberleri ve mihrapları kirletenler, sizin arkanızda istikamete gelmesini bilecekler. Sizin doğru davranışlarınız sayesinde istikamet kazanacaklar. Ben de böylece sırtımdaki vebali atmış olacak. Hikmetin, hakikatin nurlarına ermiş olacak. Kendimi bulmuş olacak. Rabbime vasıl olmuş olacağım. Rabbim sizi istikamet içinde daim eylesin. Riyadan ve gösterişten sizi muhafaza buyursun. Ben kendi cemaatime sesleniyorum. Bu cemaatin evinde debdebeden rahatsız oluyorum. Bu cemaatin geceyi fasılasız uyumasından rahatsız oluyorum. Bu cemaatin namazı aksatmasından rahatsız oluyorum. Namazı aksatıp da rahatsız olmamasından rahatsız oluyorum. Bu cemaatin şeytanın mağlup olması karşısında bizar olmamasından bizar oluyorum. Ve bu cemaate sesleniyorum. Sokaktakiyle alakam yok benim. Camideki cemaat Muhammed'i ise iş tamamdır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Camideki cemaat Kur'an ise iş tamamdır. Direğin dibinde oturup uyuklayan adam, Rabbinin huzurunda dahi davranışını ayarlayamayan adam, elinden tesbihi düşürmese dahi, çenesinden sakalı atmasa dahi, şeytandan paçayı kurtaramamış demektir. Şu Rabbin huzurunda dahi, bana çok iştiyak olan seccademin yanında dahi, ben bende değilsem nerede ben benimle beraber olacağım? Ben Rabbimle değilsem nerede Rabbimle olacağım? Binaenaleyh camideki cemaat, seni camiye davet ediyorum.
Seni mihraba bakmaya davet ediyorum. Seni minbere teveccühe davet ediyorum. Sanadır davetim benim. Hazreti Muhammed'e yeniden müteveccih ol sallallahu aleyhi ve sellem. Bu teveccüh içinde Kur'an'ı bul ve sonra Allah'a vasıl ol. Allah yardımcın olsun. Allah şu zikzaklı yollardan, seni inhiraflardan muhafaza buyursun. Tarik-i müstakime hidayet eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam.